Hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Annemin eşarplarından, yani böyle çok kaç sene önce, belki 20 sene öncenin vardır biliyorum. Şimdi <laughs> belki de bunlar şimdiki nesil takmıyordur falan ama maske için dedim ki ideal şu tokalar var ya saçımıza taktığımız küçük küçük. Şimdi bunu böyle ince uzun katladım. Kaç kat? 4 kat falan artık o şimdi hani kendi yüzünüze göre de ölçebiliyorsunuz. Böyle eşarplardan, ne bileyim küçük küçük değil biraz büyük mendillerden, her şeyden maske yapılabilir. Acil markete gitmem gerekiyor. Maske bulamadım evde. Çünkü kirli hani atılıyor ya tek kullanımlık ya da işte birkaç kullanımlık, yıkayınca da çok da böyle hoş olmayacak şekle geliyor. Böyle bunları makineye 60 derecede de atabiliyoruz biliyorsunuz. Böyle şık da duruyor falan. Geçen ben falan filan demişim, videolardan birinin altına şey gelmiş. Falan filan dedin diye seni takip etmiyorum. Dedim ki acaba kötü bir şey mi? Yani ben mi bilmiyorum. Şöyle bakın. Şu tarafına lastik geçirdim. Bu böyle bir dursun. Bir de diğer tarafına lastik geçiriyorum. Bakın şöyle. Bir de diğer tarafına lastik geçiriyorum. Ve bu tarafını şöyle şuradan geçiriyorum. Bakın. Aslında çok şık duruyor. Yani durmuyor. Kayıyor çünkü. <laughs> Şöyle şu kısmını çevireyim. <laughs> Yani anlayacağınız yapamadım. Naylon bunlar olmuyor. Bir de şununla deneyelim. Allah'ım ya ben niye maske yapamıyorum? Allah'tan yani maske, hazır maskeler var hani. <laughs> Herhalde bana kalsa böyle bir ülkenin yönetimi falan. Şunu şöyle katlayacağız. Yani herhalde şey, ben maskeyi yapana kadar <laughs> hastalık yayılmış olur yani maske üretimine ya da işte şeye karar veren biri falan olsa şekline işte üretim <laughs> aşamasına inanılmaz ilginç olabilir. Bir de şöyle kalın bırakalım istiyorum. Şöyle şuradan geçirelim. Onu çok mu ince katlamıştım diye düşündüm bir de. Bir de şöyle bakın, şöyle yapalım. Herhalde bu sefer başaracağım. Biraz kalın olacak. Daha iyi çünkü hani şey var ya böyle. Ha, evet oldu gibi. Dur bir de bakalım şöyle. Yani böylelikle anlamış oluyoruz ki böyle eşarplardan maske yapılmaz. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.